Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Bugün iznimizi bitirdik. Bugün son günümüz. Nasip olursa yarın Hamburg uçacağız. Şimdi burada gördüğünüz çiçek Avrupa'da herkes kendi bahçesi satın alıyor, dikiyor ve büyüyor. Fakat burada ise bize tabiatta doğal olarak yetişmektedir. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bunu çocukluğumuzda bizim eşekler yiyordu bunu. Ağzına batmıyordu. Halbuki her taraf diken dolu. Ve ayrıca bu bazı hastalıklara şifaymış ama bilmiyorum nasıl bir hastalık. Bakmam lazım. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit kendiliğinden büyüyor maşallah bunlar. Bakın şurada da var yine. Eğer devam edersek görüyorsunuz. Ben sana göstersem şöyle. Bakın bu kurumuş olduğu gibi. Yine burada var başka bir bitki türü. Bakın mesela o da ayrı. Bu mavi açıyor şey olarak. Arkadaşlar buralarda hiçbir ev yoktu bundan 30-40 sene önce çocukluğumda. Şimdi yaşımız oldu 40. Şimdi her taraf ev dolu. Gördüğünüz gibi. Her taraf. Baksana şu büyük binalara. Dün akşam ilk defa saat 8.30'da denize girdim. Deniz güzeldi bayağı. Şahaneydi. Denizi buradan görebiliyorsunuz. Deniz aşağıda. Evvelden çocukluğumuzda dediğim gibi buraya gelirdik. Bu çeşmeye. Bunun yanında piknik yapardık. Ve gördüğünüz gibi bu. Böyle dikenli şeyleri bizim eşekler çok güzel severek yerlerde bakın. Güzel bir çiçeği var. Bu 15 gün sonra kurur. Kupkuru ot olur. Fakat o da güzel. Hayvanlarımız yiyor bunu maalesef. Vitamin dolu bunlar. Ve her türlü hastalığa şifa kaynağı bunlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu gördüğünüz daha bambaşka. Bunda ayrı bir güzelliği var. Orada Danimarka'da, Hamburg'da Bütün ailelerin bahçelerinde var. Bunun fiyatı 500-600 TL Türk parası. Özel bir bitki bu orada. Koruma altında. Her bahçede var aşağı yukarı. Ve parayla satın alıyor bunlar orada. Görüyorsunuz. Arılar konuyor. İçinde bal var. O balı alıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Oo, gelmiş arılar. Bal arıları hem de. Ne kadar güzel. Oy oy oy. Kelebek de geldi biraz önce. Bakın burası sanki korunmuş bir yer gibi. Arkadaşlar. Burada yine dağlarda yetişen ayrı bir sarı bitki var. Şöyle bakarsak eğer bu ufak bir vadiye sel oldu mu, yağmur yağdı mı sel oluyor. Buradan su akıyor. Irmak gibi su akıyor. İncir ağaçları büyümüş, fındık ağaçları büyümüş, çeşitli otlar büyümüş görüyorsunuz. Evet, söğüt ağacı büyümüş ayrıca. Burada gördüğünüz bu zakkum ağacı. Kansere birebir. Bunun beyazı var gördüğünüz gibi. Şurada kırmızısı var. Bak bu kırmızısı bu zakkum ağacının. Burada beyazı var. Evet.